Ali senin hemen Azat'a gitmen lazım.
Niye, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya git işte, hatta ara hemen söyle o hayatı bıraktım seni seçtim de Ali lütfen hadi hemen.
Bade ne oluyor?
Ya vakit yok. Bir şey söyle, hemen gitmesi lazım.
Niye, ne oluyor canım, niye?
Azat hamile.
Abi? Abim! Abim amca oluyorum amca!
Bakıyorum iyi anlaşıyorsun kızlarımla. Bahar'dan çok da Eyşan'la iyi anlaşıyor gibisin sanki.
Bahar'la daha iyi anlaşıyoruz denebilir.
Ne kadar ciddisin kızımla?
Bakıyoruz.
Bak, bak, iyi bak. Bir hata olmasın. Hayır şey için sordum. Eğer ciddiyseniz birkaç soru soracağım. Biricik kızımın babacığı olaraktan yani. Yani bildik şeyler. Kimdir bu adamın anası babası?
Yoklar.
Eğitim ne? Yani nerelerden mezun mesela?
Sokaktan.
Arkadaşları kim? Kimlere sorulur?
Yok, tek başımayım ben.
İşi ne? Ne iş yapar? Bir iş yapıyor mu bari?
Kumarbazım.
Tam hayalimdeki damat çıktın.
Babanı mı merak ettin ha?
Yani. Annemi de merak ediyorum ama. Bir şey soracağım. Bu düğün getirdi aklıma. Siz niye evlenmediniz annemle?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Belki bizden sonra siz de evlenirsiniz.
Bu yaşta.
Ne olacak? Balayına da çıkarsınız.
Ne oluyor Allah aşkına Azat?
Yok bir şey. Değişiklik olur anneme. Sevinir. Romantik bir tatil yaparsınız. Sen onu gezdirirsin. İlgilenirsin böyle. Sevdiğini söylersin. Pek söylemiyorsun galiba.
Annen benim onu nasıl sevdiğimi çok iyi bilir kızım.
Nasıl bir isim baba? Sen hep eski Selma'dan bahsedip duruyorsun. Ama Selma burada. Onu gör, bunu diyorum işte.
Biz idare ederiz annenle. Sen eğlenmene bak kızım.
Annem idare falan edemez baba. Haberim bile yok. Onun zamanı geçti sanıyor. Ne kadar üzücü düşünsene.
Yıllardır bekliyor onu hatırla diye. En son ne zaman şöyle bir sarıldın ona? En son ne zaman tam bir günü birlikte geçirdin? Elde edene kadar mıydı anneme?
Orada biraz dur bakalım kızım. Orada biraz dur. Evleneceksin diye başımıza öğretmen mi kesileceksin yani ha? Benim annene aşkın bütün sınavları geçmiştir kızım.
Biliyorum baba. Daha da iyi bileceğim yakında. Sizin gibi adamlar aşık olmayı çok iyi biliyor çünkü. Ama bir şey diyeyim mi? Sizin gibi adamların sevmek hakkında hiçbir fikri yok. Siz bir kadını mutlu etmeyi bilmiyorsunuz.
Azat! Azat!
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Mümtaz amca. Öpeyim.
İyi ki geldin.
Gel seni tanıştırayım. Ezel. Mümtaz amca.
Merhaba evladım. Hoş geldin.
Mümtaz amca babam gibidir benim.
Sen de bizim oğlumuz sayılırsın.
Ezel. Öpeyim.
Sağ ol evladım.
Sizi öldüren şeyi delicesine sevdiyseniz bir zaman, baba, baba, birini öyle sevdiyseniz eğer, sakın unutmayın. Sizin dokunuşunuzla baba, bir hayaletin nasıl da çabucak hayat bulduğunu.
Eyşan, döndün ha? Babacığına geri döndün. Eyşan, canım benim.
Abi kimse demiyor bir şey. Göstermiyorlar da. Kimi arayacağımı bilemedim. Doktor yok diyor. Bekleyeceğiz diyor. Nasıl yani diyorum. Yapacak bir şey yok diyor. Sen belki konuşursun doktorla. Yapılacak bir şey varsa. Ben sana öderim abi. Çalışır öderim. 1000 sene yanında çalışır öderim.
Bir şey olmayacak babana. Hiçbir şey olmayacak. Anladın mı?
Ezel abi.
Sana söz veriyorum Mert. Söz kardeşim. Güçlü ol şimdi. Annenin yanında dur. Hadi.
Giremezsiniz beyefendi. Doktor beye haber verelim.
Baba. Baba ben geldim. Baba. Baba, babacığım. Benim Ömer. Baba duyuyor musun beni? Baba. Sakın bırakayım deme. Bu sefer elimi sakın bırakayım deme baba. Bak. Sakın kafanı çevireyim deme. Baba. Bu sefer gideyim deme baba. Eğer gidersen affetmem seni. Baba duyuyor musun beni? Affetmem seni. Baba. Babam. Baba. Gitmene gerek yok artık. Buradayım ben. Baba ben geldim. Buradayım.
Hı. Hı.
Olmaz. Olmaz.
Tevfik. Bak baban geldi.
Telefon. Bıraktığın yerden telefon.
Buradan çıkınca sizi yeni bir eve taşıyalım.
Buradan çıkınca senle ben Temmuz taşıyacağız başka bir yere.
Ortadan kaybolunca nereye gittim Ali biliyor musun?
Ha, söyle.
Oğlunuzu görebilirsiniz diyecektim.
Dur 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 dur. Karımı yürüteceğim. Benim kahraman karımı.
Bak ya.
Hı. Bu. Heh.
Oğlunuz biraz maceralı doğmuş. O yüzden de erken geldi arkadaş.
İyi mi doktor? Bir şey var mı onu söyle.
Canavar gibi. Bir hafta daha bizimle kalacak. Sonra özgürsünüz.
Duydun mu Azat? Canavar gibiymiş defom.
Babasına çekmiş.
Bana çekmiş değil mi? Baba, baba, buruna bak. Bak benimkiyle aynı bak. Bak. Ezel bak lan bana nasıl benziyor değil mi?
Huyu benzemesin de.
Ellere bak ellere. Kocaman. Sporcu olacak bu.
Sanatçı olacak benim oğlum.
Bak bak bir şey diyor. E konuşuyor bu. Vallahi konuşuyor. Ahanda konuştu.
Ne dedi?
Öp annemi dedi hemen.
Ömer! Gel.
Biziz anne.
Meliha.
Bak Mümtaz, oğlanlar gelmiş.
Ne haber evlat? Nereden aldın bakayım sen bunu?
Bir yerden almadım. Ben kendim yaptım.
Ama bu çok güzel bu. Nasıl yaptın bunu sen kendi kendine?
Ezel abi gördü. Ezel abi söylesene.
Neyse. Ben alayım o zaman bunu. Ha? Sağ ol evlat.
Bana sadece tek bir çocuğun işi gibi gelmedi. Anne, sen ne diyorsun?
Verin bakayım.
Ama sen...
Verin bakayım. Oo. <laughs> Çocuk haklı. Bunu o yapmış.
Ya.
Ama dur. Bunu tek başına yapmamış. Biri bunu öğretmiş ona. Kim ona öğretmiş? Şimdi burada aramızda.
Ezel abi.
Ama dur, biri daha yardım etmiş. Ona da biri öğretmiş. Bilge bir adam. Bu ailenin direği.
Babam.
Mümtaz amca.
Bak Mümtaz. Üçünüzün işi bu.
Yok hanım, benim değil. O ikisinin.
Baba.
Ama Mümtaz, bak bunu birlikte yaptınız.
Yapma Meliha. Hadi gidin siz de artık.
Üçünüzün de adı var üstünde.
Yapma Meliha. Görmüyorsun. Benim adım yok orada.
Baba bağırma anneme.
Hadi çıkın gidin siz de evimden. Canı da götür. Bir daha getirme. Yeter.
Baba yapma.
Ya anlasana. Git diyorum. Ne duruyorsun, git.
Ezel abi hadi gidelim. İstemiyorlarsa bizi, biz de gideriz.
Duymuyor musun sen torununun sesini?
Bırak Meliha. Bırak Meliha.
Duymuyor musun be adam? Oğlunun eve geldiğini onun oğlu söylüyor sana. Elinden tutup o getiriyor bize Ömer'i. Nasıl görmezsin?
Görüyorum tabii. Senin için yapıyorum ben. Nasıl kötü oluyorsun bilmiyor musun? Bir gün seviniyorsun. Sonra daha çok üzülüyorsun. Öldü diyorsun, kendin inanmıyorsun.
Benden sana ne be adam? Benden sana ne? O senin oğlun. O senin de evladın.
Ya ben de inanırsam Meliha? Ya sonra yine giderse? Ya yine bir fenalık olursa Meliha? Ya ben de güvenirsem, inanırsam? Ya sonra oğlumu yeniden kaybedersem Meliha?
Düşünme Mümtaz Bey. O zaman en azından bugün bizim olur. Hı? Bugün bizim olur.
Ömer! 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 Ömer!
Ezel, akşam yemeğe gelin isterseniz. Can, müsaitse annen de getir oğlum.
Sonra bizi kovma ama.
Yok oğlum, kovmam. Bu son.
Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun? Yok. Teşekkür etmeye geldim. Merak etme. Çok çağırdım seni. Çok yalvardım sana. İyi ki. İyi ki. İyi ki gelmedin.
Geldim kızım, geldim. Geldim.
Niye gelmedin?
Geldim kızım, geldim. Azat, Azat kızım.
Bana sakın bir daha kızım deme.
Azat kızım. Kızım. Azat. Azat kızım gidemezsin. Gidemezsin.
Ben mi gidemem? Öyle bir giderim ki.
Azat kızım gitme. Seni öldürecekler. Öldürecekler seni.
Üzülür müsün?
Kahrolurum kızım. Kahrolurum.
İyi.
Benim anlattığım hikaye ise çoktan bitti. Sonrasında yaşananlar hiç olmadı.
Fener kapalı oğlum. Ziyaret yok.
Ziyarete gelmedim.
Niye geldin öyleyse?
Babama geldim.
Adın ne senin?
Adım Can. Can Uçar.
Çünkü gerçek hayatta ölüler bizlerle konuşmaz. Aşk intikamdan güçlü değildir. Her şeyi affedecek güçte arkadaşlıklar yoktur yaşadığımız yerlerde. Gerçek hayatta babalar ve oğullar ölümü yenip kavuşamazlar birbirlerine. <laughs> Kavuşabilirler mi?